Arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün CAR SİMÜLATÖR oynamaya devam ediyoruz işte. Bugün Azerbaycan ambulansımız ile benzin toplayacağız. Abi bak, yanlış kapıyı açtım ya, alışkanlık hep. Herhalde arkadaşlar bunu Azeri arabası olarak hem da Azerbaycan yani trafik soldan akıyor diye biliyorum. Lan arabanın tepesine bindik. Lan oha. <laughs> Bugün benzin toplayacağız abi. Öncelikle hemen. Heh, tamam, trafik yoğunluğu sıfırmış zaten. Bir şöyle şuradan başlayalım. Bakın arkadaşlar var, bence şu köprüde var ya. Önce şuradan da şuraya bir gireyim. Tamam. Oha. <laughs> Oha, polis. Ben şöyle arkadaşlar sağdan sağdan giderim. O polis eşek olduğu için arkadaşlar. Hı. Az kalsın polis peşimize eşek gibi geliyor. Araba da çok hızlı değil ya yalnız. Oha, bu kadar yakınlaştıracağını hiç düşünmemiştim. Ha, polis geliyor. Şimdi biz bir de yukarı doğru gideceğiz. Genellikle arkadaşlar köprülerde çok oluyor bakın. Benim bildiğim köprülerde çok oluyor. Gideceğim şu köprüye.
Oha lan. Bayağı hızlandı. Bu kadar iyi basacağını düşünmemiştim. Bakmadım hiç şeye. Şöyle bakayım şu köprüye. Eğer bu köprü yoksa. Ama bu normalde bu köprü doluyor ya. Normalde köprünün sonlarında çıkıyor da. Abi resmen tüm haritayı gezdik ya. Zaten biz de biraz önce buradan çıktık. Var ya bu iş çok zor abi ya. Bir de şu köprüye bakacağım. Hadi arkadaşlar. Önceki 100 küsür videoyu da izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Çok güzel videolar onlar. Oha lan tam dibinde. Gaz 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 gaz.
Demek ki illa offroad bölgesine gideceğiz. Ben offroad bölgesine gitmek istemiyorum ya. Ama bir tane de bulmamız lazım yani. Umut için, toparlamak için bir tane bulmamız lazım. Temiz drift attık ha, temiz. Da abi bu şey nerede ya? Ya bu kalbe de yazık. Bu insana da yazık. Bir tane çık önüme. <laughs> Arkadaşlar bundan sonra takla testi mi de ya testi de mi yapsa? Bir gezelim şuraya. Da normalde burada da olmuyor. Yani bir tane bulsak çok sevineceğim ya. Dağın etrafında görevine katılıyorsanız. Lan araba o kadar yavaş gidiyor ki 40'la. 42 ile bak şöyle kenardan gideceğiz. Şurada hızlanmaya çünkü. Abi araba düzgün gitmese ben... Lan biz burada parkur mu yapmıştık ne? Ha, çok güzel. Bunun üzerine tosladık. Hı, kurtardık kurtardık. Allah'a şükür. Ya Rabbi ya Resulullah. Heh, burada Bismillah. Oha lan rekor koşuyor. Rekor koşma mı olur lan? Çıkarsan helal olsun vallahi.
Lan araba sanki dökülecekmiş gibi sesler çıkarıyor. Hayırlı olsun. Yalnız abi sanki bak buralarda biraz derinleşiyordu bir yerde. Hadi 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 dur. Dur dur dur. Lan ön tekerleri dursanıza. Oha oha, yerin dibine boyladık. Çüş. Abi ya kapı diğer tarafta olsaydı keşke. Bak yapacaktım. Şimdi ineceğiz, ne yapacağız biliyor musun? Çüş. Çüş. Biz de arabayla birlikte hopluyoruz. Yok abi, arabayı telemi iyi. Lan buranın altında delik mi var ne? Lan araba böyle kaldı. Bir daha binelim. Bak şimdi gideceğim, şu tarafın kapısını açacağım. Heh, güzel. Şimdi ineceğim, oranın içine gireceğim. Lan araba. Adam olan dövmeyeyim seni. Lan araba. Arabam Dacia, seviyorum çift kalem aç. Da göremedik. Yani var ya, biz nereye tırmanıyoruz ya bu kadar? Tırmanmaya çok hevesli insanız ya. Oha, bak kurtardım. Evet arkadaşlar, 0'a 0 bitirdik. Bugün bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.